Merhaba arkadaşlar, ben Alper ve bugünkü videomuzda sizle Minecraft Hexxit'ın dördüncü bölümünü çekiyoruz. Ve kaldığımız yerden de devam ediyoruz. Hatırlarsanız cam için böyle böyle delikler açmıştık. O yüzden şimdi cam için kumumuz hazır. Tamam, şimdi onları pişireceğiz. Şuraya şuraya at. At şunu. Bunu da şöyle. Al, al. Enderman. Lanet. Hayır. Ama evimiz oluyor. Yavaş yavaş meydana çıkıyor. Meydana. İki yiğit çıktı meydana. İkisini de birbirinden meydana. Paa. Şöyle şöyle yapalım. İşte bir de şura kaldı. Uh-oh. Gerçekten çok kötü. Bir tane daha. Tamam. Şunu da şuraya, şunu şuraya. Neyse, bunlar pişe dursun. Ben de. Bugün fazlaca bir maden arayışına gireceğiz. Zaten tek hedefimiz maden olacak. Şunları bırakalım. Tamam. Hemen madene gidelim. Geçen fark ettim. Sesten dolayı benim sesim az gelmiş. Bir de bunun tıkalı olduğundan bir de şeyi bozmuşum birazcık mikrofon ayarlarını. İşte ondan dolayı da öyle olmuştu. Bu. Ha, Saguaro kaktüs. Yani yeni bir kaktüs. Şimdi acaba nereden bulacağız? Maden. Şuradan bir girelim. Abi geçen izledim, millet ikinci bölümden, üçüncü bölümden Diamond'ını buluyor. Ben daha. Aha. Ay. Al al. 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 Şu çarpıyorum herhalde.
Benim daha en fazla bulduğum maden demir. Sadece dört tane buldum. Bir tane de evde var. Burada üç tane buldum. Şimdi onlardan buluyorum. Ve şuradaki havuç gibi şeyler bizim işimize çok fazla yarayacak. Volken ben şuraya bir giriş yapayım. Ama nasıl? Gel şuradan. Şöyle yap. Hop böyle. Hop böyle. Hop böyle. Hop böyle. Hop böyle. Hop böyle. Tamam. Daha işimize yarayabilir. Başka? Hop. Yok bir şey sanırım. Geri dönüyoruz. Evet. Neyse. Şunları al. Hmm. Chocobo gelecek mi bakalım. Adamın elma yiyor mu? Yemiyor. Gelecek mi bakalım. Haram olsun Chocobo. Sana haram olsun. Şuraya girelim. Ya bugün maden bulmamız çok şart. Maden bulamazsak ayvayı yedik. Şöyle. Şuralar kalsın. Öyle gir madene. Ma yoksa madene girersek maden bize girecek. Şöyle şöyle aşağı aşağı ya. Biraz şey olalım. Tasarruflu olalım. Değil mi yani?
Bir de önceki videolarda fazla konuşmamışım. Çok sıkıcı bir video olmuş ama ilk bölüme çok fazla ilgi geldi. İkinci bölüme de. Yani üçüncü bölümde hiç yani dokunmadım bile. Sadece koydum. Videosunu izlemedim, bir şey yapmadım. O da yine iyi gibi, on sekiz izlenme. Metin de şey yeni seriye başlamış, G T A San Andreas'a. Ben belki G T A'nın başka bir serisine başlayacağım. G T A üçe başlayamayacağım. Çünkü G T A üçe başlarsam kaldığım yerden devam edecektim. Ondan sonra ben G T A serisini sildim. İşte. Öyle oldu. Neyse ben buraya sonra gelirim. Çık şuradan şimdi. Tamam. Ben evimi bulmayacağım aslında. Bugün hep madencilik yapacağım. Ama bu da şey gibi olsa, yok box gibi olsa. Ama şu Hexxit bittiğinde gerçekten Yakbox çekeceğim. Yakbox'a ayrı bir ayrı hayranlığım var. Gel lan buraya. Ha. Ha. Bir şey olmadı. Ha. Ha. Neremden çıktı? Ha. Ha. Neremden çıktı? Ha. Ha. Neyse devam. Oy. Çıkardığım sese hastayım. Oy. Korkaklık sesi. Oy. Ah, nefret ediyorum bundan. Ay ay Fadime, güzel yüzlü Fadime. Ama ben öldürürüm. Demir çıkacaksa da gelmez demir artık. Oo. Yeah bebeğim. Redstone akan zem. Şöyle bir yerde başka bir maden de vardır inşallah ya. Allah'ım inşallah. Neyse ben buraya demirlerimi ısıtayım. Öyle geleyim değil mi? Bak şundan gıcık kapıyorum ben şu. Güneşe doğru uçuyor bir daha ateist. Kapı şurada. Şimdi evimin üstünü. Evime girme, seni öldürürüm. Öyle güzelce uçmak istiyorsan benim evime girme. Aferin, adam oluyorsun. Biraz daha adam ol, yürü git evimden.
Bakın. Hmm. Bu seriye büyük ilgi geldi. İnşallah hep böyle devam eder. İnşallah. Gerçekten. Bunu ben yani otuzuncu bölüme, yirminci bölüme kadar taşımak istiyorum. Ben hiçbir serimi yirminci bölüme kadar yapamadım. Yani hep kendi salaklığımdan yapamadım. İşte ama Allah izin verirse bu yirmi bölüm gibi, hatta daha fazla otuz, kırk, yani ilgiye göre ben yapacağım. Önceki videolarımda yani biz şey olduğumuz için, amatör olduğumuz için fazla izlenme gelmiyordu. Ama benim anlamadığım şu var. Adamlar ben iki yüz aboneyken, pardon yüz elli aboneyken kırk aboneler. Ben sadece bir iki ay video çekmeyi bıraktım. Bir baktım yedi yüz abone. yedi yüz değil de beş yüz abone, pardon beş yüz. beş yüz abone. Bu nasıl oluyor? Allah aşkına. Ben bunu anlamış değilim. Kutu gibi evimiz oldu işte. Babam. Şimdi şundan çubuk yap. Hop, hop. Buraya. Buraya. Buraya, buraya. Buraya ve buraya. Buraya ve buraya. Tamam. Şimdi şöyle ben bir tane daha chest yapmam gerekecek. Hmm. İlginç. Evet, çok ilginç. Neyse. Uyuyalım. Tamam. Sonra al şunu. Al şunu. Ver şunu. Al şunu.
At şunları. Tamam. üç bölümden güzel oldu gibi. Bence. Tamam. Bence dördüncü bölümden güzel oldu bana göre ama başkaları birinci bölümde elmas buluyor. Ben de o yüzden fazla iyi olmadım. Bam bara bam baram bam bara bam baram bam bara bam bara bam bara. Şuradan ikisini al. Disko'ya çevirdim kanalı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmedik. Çünkü disco videosuna geldik. Dur. Bundan ne yapılıyor acaba? Al şuradan odunları. Pardon. Ee, X. Yine yanlış oldu. Neye tıklıyorduk ya? Hmm. Var. Bunun için ne yapıyorduk ya? Bunun için tanıtlar. Nasıl yapıyoruz? Oo, yani bundan yapmak da şart yani. Oo, çok iyiymiş bu. Çokobo öldürme zamanı geldi. Geçiyor yani. Şunu yap. Bunu. Örümcek. Spider, yeah. Spider-Man, Spider-Man, neredesin? Spider-Man. <laughs> Spider. Hemen Redstone arama. Arama. Redstone arama ve kurtarma ekibine hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabiliriz?
Oh yeah. Neyse geçiyorum. Şuradan tamam. Şunu çok öldürelim. O sizin bacaklarınız çok tatlıymış. Chocobo kardeş. Bak. Neyse. İyice başka salaklara bağlamayayım. Çok hava. Çok hava. Çok hava hava hava. Ay adamım. Gerizekalı. Geri olsan seni öldürürüm. Yemeğini yerim. Yemeğin için beni suya attın. Neyse. Yemeği güzel. Ulan. Şuralar yüklenmedi herhalde. Ben tek kişilik yatakta yatamıyorum. Sığmıyorum. Oha. Oo, Emerald. Valla bana geldi. Tavuk valla sen de çok iyisin. Üç kişilik, ben çift kişilik yatakta yatarım. Başka türlü yatamam. Olmazsa ben Hex çekerken Yaklox'a çekerim. Hem benim için daha iyi olur. Hem sizler eğlenirsiniz. Değil mi?